Değerli Limitless Kurumsal Danışmanlık Hizmetleri izleyicileri, bir önceki videomuzda Türkiye'de ikamet izni alım şartlarından bahsetmiştik. Bu videomuzda ise çalışma izni alanlara verilen destekten, kaçak çalıştıranlara ise verilecek cezalardan bahsedeceğiz. Son dönemde özellikle yapılan kontroller sonucu kaçak yabancı çalıştıran işletmelere verilen cezalar artarak devam etmektedir. Bu kontroller haklı olarak yasal izin ile çalışanları ayrı tutarak teşvikleri de beraberinde getirmektedir. Kaçak çalıştırılan yabancılara uygulanan para cezaları her bir yabancı için elli altı bin yedi yüz elli iki T L olup aynı zamanda hapis cezası ile devam eden yargılamalar yapılmaktadır. Oysaki çalışma izni almak çok daha ucuz ve kolaydır. İkamet izni olan her yabancı çalışma izni müracaatı yapabilir. İkamet izni olmayan için ise kendi ülkesindeki Türk Büyükelçiliklerimizden direkt olarak çalışma izni müracaatı yapılabilmektedir. Türkiye'de şirket kurulduktan sonraki bir ay içerisinde çalışma izni müracaatı yapmak zorunludur. Çalışma izni müracaatının sonucuna göre dosyanın reddolması halinde şirket kapatılmalıdır. Eğer dosya onaylanırsa Bağkur açılışı yapılıp devamı getirilebilecektir. Eğer yabancı Suriyeli ise geçici koruma belgesinin alındığı şehirdeki herhangi bir şirketten çalışma izni alınabilir ve çalışma izni alınan firmada yılın belirli dönemlerinde reel olarak Suriyeli çalıştırıldığı için vergi ve S G K indirimleri uygulanır. Ayrıca U N H C R tarafından da destek fonlarından faydalanabilir. Eğer yabancı ev hizmetlerinde çalışıyorsa yaşlı veya çocuk bakıcı olarak çalışma izni alındıktan sonra yüzde elli teşvik primi uygulamasının yanı sıra beş yüz T L üzerinde devlet desteği de bulunmaktadır. Devlet destekleri düzenli olarak çalışma izni alınan tüm yabancılar için sigortalarının düzenli ödenmesi halinde mevcuttur. Yasal olarak izin alan her yabancının hem kendine hem de şirkete katkısı bulunmaktadır. Bu husustaki soru ve sorunlarınız için göç danışmanlarımızı çalışma saatleri içerisinde arayabilirsiniz. Konuyla ilgili sorularınızı yorum kısmından sorabilirsiniz. Yabancılar hukuku ve yasal izin süreçleri ile ilgili daha fazla bilgilendirme için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.